Kolay gelsin.
Hoş geldin Hamide teyze.
Hoş buldum ana, sağ olasın.
Şöyle buyur ya.
Bir sen eksiktin.
Şeyle mi otur?
He, ben de geleyim ya.
Ne oldu kele, hayır inşallah.
Buyurun Hamide Hanım, nedir şikayetiniz?
Çok şükür anası, vallahi bir şikayetim yok da. Çarşıya gelirken biraz işim vardı, onları hallettim. Dedim gelmişken de şu döşeklerin yanına uğrayayım. Ne zamandır da gelemeydim dedim.
İyi yapmışsın abla ya vallahi.
He, he.
İyi, hoş geldiniz, hoş geldiniz.
Hoş buldum. Hani Heyrigil falan yok mu?
Yok, işleri var onların.
Hele dur cebim çalayım. Alo. He. Nasıl bir şey istiyorsun anası? He. He. Kız ben yeni katalog çıkardım ha. Ora bütün özelliklerini yazdım anam. Köfte yoğurabilir. He he. Halı da yıkar anam, damda serer yıkar, niye yıkamazsın? Özelliklerini de yazdım ben. Seç beğen hangisini isteysen. Ben sana kataloğu göndereyim bir ara. İyi yani teb arvadı anam, başkasını ne edecek? İyi, iyi tamam. İyi yeri hadi güle güle. Yeri.
İşi bayağı büyütmüşsün.
Vallahi anam sağ olsunlar işte.
Helal olsun vallahi.
Ha. Başkomiserim. Aa, şu evraklara bir imza atarsan sen zahmet.
Efendim Hayri.
Şu.
Hayri bu senet ne?
O ajantadan bir memur kefil istediler de benden. O. Hamide abla hoş gelmişsin.
Hoş buldum ana, sağ olasın. Kele neredesiniz siz? Sabahtan beri karakolun içini dön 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 bulamadım.
Ya arkadaş karakolun işi mi tükeni? Akşama cidden köpekle uğraştık. Haşa cemaatten.
He.
Ne içeyim, ne ikram edeyim sen?
Vallahi varsa bir çayınızı alayım, zahmet olmazsa.
Ne zahmeti ya?
İyi.
Nasıl olsun çayın?
Tek şekerli açık anası.
Tek şekerli açık.
He.
Ölsün bir şey içeyim mi abi?
Abi ben zahter alayım ya.
Zehter. İki çay bir zehter yeri. Kendine de bir lezo. Bir de lezo söyle kendine yeri gel. Uşaklar neydi?
Vallahi ne etsinler?
Doğru otur lan. Bak çayını da kendin al. Terbiyesiz. Sipariş veriyor da. Gel bakayım benimle.
Eline yapışıcı sakın.
Hüs hüs hüs. Heyri, urgaş baş tursatma anası. Zaten oldum olası kendine he. Isınamadım hiç. Çok kanı soğuk anam valla. Kele.
Baksana at kır kızı ya.
Kendime o kadar kız beğendim. O kadar kız gösterdim. Anam ne keslim kızlar hele. Birini de beğenmedi.
Kendini kim neynesin?
Ne bileyim ben. İşte bakayım tipine acep.
Vallahi bilmeyeyim ha.
Benim madem kayı valla, bakın şu yüzüne.
Ya sen o değil de ne zamandır görükmeydin. Hayır inşallah piyasaya çıkmışsın gene.
He he. Bizim bir arkadaşa memur kız arayayım da hayri. Acı varsa bildiğin sağda solda anası.
Kimmiş o arkadaş?
Tanıman sen. Eski bir komşu.
Hı.
Organizede falan fabrikaları var anası. Epey de zenginler valla.
Yapma ya.
Valla.
Hmm.
Vallahi anam fabrikaları var, villaları var, evleri var. E paraların haddi hesabı yok ama.
Uşak istemiyse ben olsun.
Yok kele sen de. Zaten sen de veremedim gitti Heyri. O da yüreğime büyük. Hiç o hani etmeye çaba. Hiç.
Ya evlenme dedin de Hamid abla.
Hı.
Bugün karakola bir kız geldi.
Seh mi deyin?
Hele bir görsen. Ya şeker topa.
Heh maşallah anam.
Beyle. Ben az söyleyeyim sen çok anla yanı.
Heyri. Bizim fabrikatöre kızı bulduk ha desene.
Ya fabrikatörü demeyeyim ya. Ben kendi kendime yapacağım onu ya. Hacı onu ben ayarlasana ya.
He.
Vallahi.
Ya.
Eğer onu bana ayarla var ya. Hacca gidip gelmiş kadar sevap kazan. Ben sen bak sevabın büyük.
Sen mi?
Sevabın büyük.
Yaparım anam yaparım, niye yapmayayım, elime mi yapışıcı? Başımızı bağlarız biz olur.
Sen yapan. Bu işi yaparsa sen yapan.
Ve ben yaparım ya, başka kim yapacak?
O kurban olurum. Ben geldim.
Heyri söylediğin kadar da varmış anası ha.
Değil mi?
Maşallah göze görüken.
Hacı bunu ben ayarlasana.
Heyri. Ama önce senin bu kızı kafalaman gerek anası.
Nasıl?
Şimdi kızlar kendileri güldüren erkekleri yeni severler.
Öyle mi? Kalkayım gıdıklayayım mı kendini?
Lan oğlum öyle değil. Hani aç şöyle kendiyle esprili bir şeyler falan konuş, şakalaş kendiyle.
He o an, he anladım sen de öyle değil.
He. He ne diyeceğim ya?
He. Bak sen seyret o zaman. Bak seyret, seyret.
Ama bak hele cipte bokunu çıkartma anası. Ağzına sıçayım Heyri.
Ne yapıyorsun sen lan? Ödüm patladı korkudan.
Heyri, kız çalınıydı anam neredeyse. Artı uşağı da olmaz ha bunun, vallahi olmaz. Mındar ettin aha.
E sen dedin.
Kel anam, ben sana git de böyle şakalar mı et dedim. O nasıl hareket etme?
Ya arkadaş ne bileyim. Zaten ben böyle sulu şeyleri sevmem usta. Anam daima der ki, oğlum der yenileceği yel atmış götüne diken batmış der.
Yani.
Ben gelemem öyle şey usta.
Açık kalk şeyle kendinle yani esprili şeyler konuş diyeyim bak, hareket et demeyeyim.
Ha ben el şakası dedim belledim. Sen konuş değilsen.
Yok anam yok yeri. He.
Tamam öyle desene ya.
Şeyle acı gülsün tebessüm etsin.
Tamam tamam bende o iş bende.
E yeri de bakayım.
Şimdi bir Antepli, bir İngiliz, bir de Bosna Hersekli uzaya gitmişler.
Uzaya.
İyiydi. Epey olmuş bunların uzaya gideli. Demişler ki ne zamandır uzaydayık. Bir balcan kebap edek de yiyek demişler. Esi yapamamışlar işte.
Niye ki?
Uzayda fırın mı var dangalak?
Sen benimle dalga mı geçiyorsun?
He.
Sen git kendinle dalga geç. Manyak.
Bokum sıçtı.
Heyri.
Anası sen bu kızı alma. Valla hem sehlik hem de yeni zontullu bu. Valla baş edemek sen bundan. Hı?
Yapma ya.
Valla anam. Bak ben malın iyisinden anlarım. Bu sana yaramaz. Valla.
Belki düzelir ya Hamide abla.
Yok kele. Nerede düzel canım? Ne demişler? Bir insan yedisinde neyse yetmişinde de odur. Düzelmez bu.
E nasıl edecek? Gene mi evde kalacağım ben?
Yok yok. Hiç evde kalır mı? Hamide teyzen seni tanıyor. Hiç evde kalır mı?
Allah razı olsun.
Ben yeni katalog çıkardım Heyri.
Yapma.
Gel içinden seç bir tane nasıl isteysen.
Var mı? Yeni gelen bir şey var mı?
Var var Antep arbadı. Vallahi boyu boyuna, vallahi huyu huyuna.
Oh tamam ben. Yerli köfte falan bile yok.
Yoğuru yanam özelliklerini sen seç. Beyaz tenli abiyle vallahi.
Tamam. Tamam. Tamam ben ona
He, gel.